Şafak Coştu. Hasankeyf. Estetikten yoksun bir milletiz vesselam. Bahsettiğim şey dolgunuz, botoksunuz değil. Onlar tam çok şükür. Benim estetikten kastım yaşamdaki estetik. Taşından toprağından güzellik fışkıran bir memleketiz. Elimiz değmese ne güzel bir memleket olacakmışız. Metropolünden, köyünden zevksizlik, bakımsızlık akıyor. Yeşillikler içinde inşa ettiğimiz o köy evleri de ne yahu? Kömürlüğü ayrı felaket, bahçesi ayrı bakımsız, yollar desen çamur yuvası. Peki ya metropoller? Bir bana mı itici geliyor o aynalı, kullan at bardak misali dikilen gökdelenler? Minimalist adı altında modern yaşamın sığ mobilyaları bir beni rahatsız ediyor sanırım. Her şey ne kadar fabrikasyon oldu. Moda adı altında aynılaşmış insanlar, ucu sivrilmiş fönler. Peki bunca estetiksizliğin içinde hala bir yerlerde geçmişin estetiği varken restore etmekte ne? Bırakın yıkılsın ama badanayla boyamayın binlerce yıllık tarihleri. Bırakın eski görünsün ama beton dökmeyin on iki bin yıllık Hasankeyf'e. Avrupa turist nasıl çekiyor sorusunun cevabını aradık durduk senelerce. Daha iyi hizmet mi? Daha çok şebeklik yapan millet mi? Yanan tabaklarda gelen meyveler mi? Hayır, olanı korumak. Avrupalı hiçbir şey yapmıyor turist çekmek için. iki bin yıl önce atalarının yaptığı yerlerin meyvesini yiyorlar hala. Bu kadar. Olanı korumak bu kadar zor mu yahu? Şafak coştu.